Çok yakında, çok yakında bir büyük emekli mitingi yapacağız. Çağrıda bulunacağız.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel çok yakında sahaya ineceklerini söyledi. Zor durumdaki emeklinin hakkını savunacaklarını ifade etti.
Biz bu konuda büyük bir mücadele vereceğiz. Son mitinglerde yüzde seksenlere çıktı. İlk kez çok farklı kitlelere konuştuk ve o emeklilerle yeri ne zaman olur, zamanı ne zaman olur bunu değerlendireceğiz. Bu emekli maaşı kalacak görünüyor. Bu hayat pahalılığı sürüyor ve emekli artık dayanamaz noktada bizim mitinglerimiz barışçıl, ses duyurmaya yönelik, hep birlikte sesimizi yükseltmeye yönelik mitingler olacak.
Now T V'de İlker Karagöz'le Çalar Saat programına katıldı Özel. Çarpıcı açıklamalar yaptı.
Biz bunun bir yerel seçim olduğu gerçeğini asla ve asla unutmuyoruz. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi de bunun milletin son söylediği söz olduğunu unutmaması lazım. Yüzde altmış beşini C H P veriyorum nüfusun, ekonominin de yüzde seksenini C H P veriyorum dedi. Şimdi sen bu mesajı duymayıp, örneğin işte biraz önce söylediğim gibi şatafata, israfa devam eder. Halka yerelleri ikna etmemiz lazım diye tepeden bakar. Bu kibri sürdürürsen, bu milletin sesini duymazsan bu millet sana erken seçimde ister, kırmızı kartta gösterir.
Milletin önünde duramazsın dedi C H P lideri.
Özgür Özel her sabah kalksa, ana muhalefet lideri olarak çıksa, erken seçim istese, sokakta örneğin sabahleyin kahveci kahveyi açıyor. İlk geliyor müşterisi bekliyor, adamın cebinde çay içecek parası yok, simit alacak parası yok. Yoksul o ya bıktık artık şu hükümet ne zaman değişecek demeye başladı mı, Özgür Özel'in yirmi beş televizyondan yaptığı çağrıdan yüz kat etkilidir. Pazarda teyzem salatalığın patlıcanın fiyatını görüp de öf ya gitsin artık bunlar, bunlarla olmuyor dedi mi erken seçim geldi demektir. Bunu... Millet çağırınca bütün siyasiler o sesi duymak zorundadır.